Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi şaşırtacak bir konuya dalacağız. Altıncı hissimiz var mı dersiniz? Hadi gelin, bilimden felsefeye bu gizemli olguyu birlikte inceleyelim. Hepimiz beş duyumuz olduğunu biliyoruz, değil mi? Görme, işitme, dokunma, tatma ve koklama. Peki ya bu duyuların ötesinde bambaşka bir algılama biçimi daha varsa? İşte altıncı his tam da burada devreye giriyor. Altıncı his, genellikle bir içgörü, önsezi ya da bir şeylerin nasıl sonuçlanacağını hissetme yeteneği olarak tanımlanıyor. Bilimsel olarak henüz tam anlamıyla açıklanamasa da, tarih boyunca birçok kültürde ve inanç sisteminde kendine yer bulmuş. Şimdi felsefe dünyasına bir göz atalım. Platon, dünyayı algılayışımızın aslında gerçekliğin sadece bir gölgesi olduğunu öne sürer. Yani daha yüksek bir bilgelik ve bilgiye ulaşma potansiyelimiz varmış. Bu da altıncı his gibi derin algıların varlığını destekleyebilir. Aristoteles ise sezgiyi doğal bir yetenek olarak görür. Bu yeteneğin insanın deneyimlerinden, gözlemlerinden beslendiğini söyler. Kant, insan bilgisinin sınırları olduğunu, gerçekliği algılama şeklimizin duyularımızla şekillendiğini belirtir. Fakat aynı zamanda doğuştan gelen bilgi ve sezgilerin varlığını da kabul eder. Gelelim fenomenoloji akımından Maurice Merleau-Ponty'ye. O, deneyimlerin ve algıların öznelliğine vurgu yapar. Yani, duyularımızın ötesindeki algılar, insan deneyiminin zenginliğini ve derinliğini artırabilir. Bilim ne diyor peki? Psikoloji ve nörobilim alanlarındaki araştırmalar, sezgisel karar verme süreçlerini ve insanların bazı olayları nasıl önceden hissedebildiklerini inceliyor. Mesela, vücut dilini okuyabilmek ya da içinizde kötü bir şey olacakmış gibi bir his, bilinçaltı süreçlerin bir sonucu olarak açıklanabilir. Sonuç olarak, duyularımızın ötesinde başka algı biçimlerinin varlığı, insan olmanın derin ve zengin bir yönü olabilir. Felsefi yaklaşımlar ve bilimsel araştırmalar, bu konudaki farklı bakış açılarını ve insan doğasının karmaşıklığını gözler önüne seriyor. Belki de sezgilerimiz ve altıncı hissimiz, insan deneyiminin sadece gözle görmek ve kulakla duymakla sınırlı olmadığını bize gösteriyordur. Gelecekte bu tür algıları daha iyi anlamamız, insan bilincinin ve doğasının sırlarını çözmemize yardımcı olabilir.